Evet değerli dinleyenler, şimdi bugünkü programda tekrar e, işi tekrar e, büyük sağlık önemi olan gıda olayına çeviriyoruz ve bir restoranın ne kadar hijyenik ortamda olduğunu inceleyeceğiz hep beraber. Şimdi hep beraber gidiyoruz. İyi günler efendim.
Buyurun efendim, hoş geldiniz. Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Şöyle bir e, restorantımıza bakabilir miyiz?
Ee, tabii buyurun, sonsuz sınırsız hizmetlerimizde buyurun.
Şöyle ne kadar hijyenik.
Bu, geç hele kardeş, abele abele.
Tabii buyurun. Evet, evet.
Abele abele. Avra boşta, avraya otur. Avra. Devam, devam.
Evet, e, işte arkadaş.
Devam, devam. Heh.
Buyurun.
O ağzını yedin mi Tatarisi? Hoş geldin, hele buyur.
Hoş buluşuz. Ee, şöyle bir restorantımıza bakacaktık.
Tabii buyurun.
Ee, ne kadar hijyenik ortamlarda halkımıza nasıl hizmet ediyorsunuz?
Tabii buyurun.
Bunları kamuoyuna duyurmak bizim görevimiz.
Efendim gördüğünüz gibi, gördüğünüz gibi her yer hijyen, her taraf hijyenik.
Evet. Ee, tabii
Ee, tamamen çok mümtaz ee, şeylerimiz var.
burası, evet. Çek, çek Cevat, çek. Ee, şöyle e, bütün halkımız. Tabii bu işin e,
Ola, kuntruş nerede kaldı?
şimdi bu işin görünen tarafı. Ee, acaba bir de görünmeyen, bir de mutfak olayına baksak, yemekler nerede yapılıyor?
Evet. Siz buyurun efendim, şöyle buyurun. Tamam, siz buyurun, arkadaşlara ben söyleyeyim. De ki ola mutfağa bakmaya geliyorlar.
Ola geliyorlar ola.
Yok biz böyle e, gelelim yani oturmaya gerek yok.
Ola fatal ettik ola geliyor.
Hemen direkt bakalım. Bu e, göründüğü kadar güzel ama bir de küfür
Ola valla geliyor.
Ağzını yedi o tatarisi.
atı.
Hele beş dakika bir otur. Andıra kalacak, bir otur.
Daha zaman var. E, halkımız e, bizden şey bekliyor.
Bir oturun, bir oturun.
Biz bir gidelim hemen bakalım.
Bakın beyefendi, lütfen oturur musunuz?
E, oturma bir oturmaya değil, biz mutfağı incelemeye geldik.
Ee, arkadaşlar mutfak hazır mı?
Yani
Kana yaklı.
ya, mutfağın hazır olacak şeyi yok zaten, bakacağız yani biz de bunu kamuoyuna duyurmak bizim görevimiz yani.
Tabii.
La gel diye diye gelmiyor mutfak hazır değil.
Cevat gel. Cevat buyur, şöyle gel. Hemen şöyle.
Ulan kana sağa çek sağa.
Efendim gördüğünüz gibi mutfağımız, mutfağımız çok hijyen.
Evet, evet, evet. Bir dakika efendim.
Mutfağımız göründüğü gibi hijyen.
Yalnız bu görünmez. Ben şöyle bir yakından bakabilir miyim? Bir dakika.
Tabii, tabii Uğur Bey, Uğur Bey.
Şöyle. Bir dakika, bir dakika efendim, bir dakika.
Ulan ne oynuyorsunuz ola?
Uğur Bey.
Cevat Bey,
Şş, Uğur Bey bir saniye. Şimdi
Ulan kanına kartopu uçacaklar seni.
şimdi şöyle.
Çık dışarı.
Şimdi isminiz neydi? Bir dakika.
Ulan ne çekiyorsun ki sanki ne yapıyoruz ya?
benim ismim
Normal yemeğimizi yapıyor.
Bir dakika.
Kardeşim çekme ya.
Bir dakika, isminiz neydi?
Gotik Bekir.
Ha, Sayın Kotik Bekir. Şimdi acaba diyorum bu e, diş fırçasının buradaki görevi nedir?
Efendim bakın, bakın İstanbul'da, yani tüm Türkiye'de gezin, benim mutfağım kadar temiz bir mutfak
Evet. Evet. Yalnız temizlik var da o, o yalnız şu çorabı alabilir miyim?
göremezsiniz.
Bu, bu çorabın burada ne işi var?
Efendim, efendim çorap, çorabımız, e, çorap
Burası mutfak mı? Burada... Efendim?
Ama
arkadaşlar kalmışlar. Bu normalde giyiliyor.
Giyiliyor, ben de biliyorum ama giyilmiyor.
temiz çorap temiz.
Giyiliyor da burada ne işi var?
Evet.
Cevat şurayı çeker misin? Çöplerin olduğu yerde paketlerin ne
Efendim.
Kardeşim çöpten ne olacak?
işi var?
Bunlar olur çöpte zaten.
Bir dakika müsaade eder misiniz?
Başka ne olabilir ki?
Bir dakika müsaade eder misiniz?
Kardeşim bizim güvenliğimiz nerede?
Lan yere la.
Güvenlik çağırın.
Ne güzel. Bir dakika efendim ya.
Bir saniye, sakin olalım ya.
Kardeş çek çekme.
Sakin olalım, sakin olalım.
Çekme çekme gel buraya.
Ya bir dakika.
Sakin, sakin olalım, sakin olalım.
Cevat şöyle şu şuraya şu faraşın burada işini e, ne olduğunu öğrenebiliyor.
Şimdi
Faraşın burada ne işi var Sayın e, Bekir Bey?
efendim.
Nereye sokaydık o paraşı?
Kardeşim bir dakika, bu halkın sağlığıyla oynuyorsunuz.
Bak.
Bu bu nedir ya?
Bak sen, sen, sen.
Gıda terörü kardeşim ya. Halkı nasıl kandırıyorsunuz?
Ya terör merör ne alakası var terörle?
Ya bir dakika
Bırak kardeşim
Efendim
kardeşim durur musun ya?
ya.
Bir dakika durur musunuz?
Uğur Bey. Bakın İstanbul'u gezin.
Evet. Evet, ben geziyorum. Evet, her yeri geziyorum.
Benim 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 bulunduğum yerden daha temiz bir yer yoktur. Bakın efendim, bakın, bakın.
Temizliğe bak.
Bakmayın.
<laughs> Temizliği görüyoruz.
Kazan Ali, abraya abraya bal tök yala, bal tök yala.
Ortam.
Ana anan yapıyordu da böyle yer. Ana ananda var idi da.
Bu, bu, bu ne, bu ne, bu ne?
Efendim şimdi
Yani her şey ortada gayet yani.
şimdi bu Saralli arkadaşlar kalmış biraz, ondan olabilir yani.
Siz bir dakika. Şimdi siz böyle siz böyle bir mutfakta yapılan yemeği yer misiniz?
Bunlar atılacak. Bunların hepsi atılacak.
Acaba ben size soruyorum bir tüketici olarak. Yani siz bunları halka sunuyorsunuz ama yani şu çöpün yanında olan patatesten yer misiniz siz?
Efendim ben
Karton, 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 karton,
efendim bakın bizim
Karton marton kardeşim yer misiniz?
karton, karton.
bizim her taraf her taraf çok kameramanımız da her taraf çok hijyeniktir.
Bunu nasıl halka sunuyorsunuz? Şöyle buyurun. Şimdi bir dakika.
Bakın şimdi şimdi bir saniye efendim efendim ulan sizin
Çok rica ediyorum. Şu tost makinesindeki şu çorap çorap nedir? Bir dakika efendim.
Çekme.
hanginiz bıraktınız bunu?
Çekme kar. Ya ben
Ha, çekiyor her şeyi.
Bu nedir ya? Evet sayın Şok T V
Arkadaş Uğur Bey,
Aya o
izleyicileri.
Uğur Bey lütfen lütfen çıkar mısın?
Görüyorsunuz.
Beyefendi.
Ya çıkma yok. Bir dakika kardeşim.
Uğur Bey çıkar mısın?
Kardeşim.
Ya şurada halkı aydınlatmamız lazım.
Kardeşim be, bana bak
Uğur Bey.
Ya kardeşim.
bana bana. Sen sen beni tanıyor musun?
Efendim çekmesene efendim, çekmesin.
Sen beni
Uğur Bey.
Çekmeyin efendim.
tanıyor musun?
Bir dakika lan.
Çekmeyin.
Bir dakika.
Çekme lan sen.
Çekme kameramanı çek.
Çekmesene kardeşim.
Çek sana.
Hala ne çekiyorsun?
Çekme lan.
Şu an.
Evet saldırıya uğradık. Çek diyorum çek. Görsün bütün o kamuoyu görsün.
Çekme.
Saldırıya uğradık evet. Şu an baskın gibi saldırıya uğradık. Evet çek yavaş çek. Şu anda tartaklanıyoruz. Kamuoyu aydınlatmak için tartaklanıyoruz.
Çekme.
Abi bırakır, çek, bırakır mısın?
Çek, bırakır mısın?
Yayını kes.
Tut.